Arkadaşlar endeks biliyorsunuz desteğini aldı. yedi bin dört yüzler, yedi bin beş yüzler oralar güzel destekli. Tepki yapıyor şu anda. Tepkisini devam ettiriyor. Ben e, gün içinde de bakmıştım buna. E, performans hani çok kötü değil. Yukarıda sekiz bin, e, sekiz binlerin üstünde fitille zorlayabileceği yerleri var. Ne zorlar? E, sekiz bin iki yüz. Yani sekiz binden sonra dikkatli olmak lazım. Yukarıları zorlayacak. sekiz bin iki yüz belki onun üstünde fitil. Hani daha önceden de bahsetmiştim. sekiz bin beş yüzlere kadar zorlayabilir. Fakat hani sekiz bin beş yüz e, inşallah orayı zorlar da orayın üstünde kalması lazım daha iyi yerlere gidebilmesi için. Çünkü endeksin sekiz bin beş yüzlere kadar zorlaması hiçbir şey değiştirmeyecektir arkadaşlar. Tekrar düşebilir. Ama sekiz bin beş yüzlerin üstünde kalıcı olarak bir ya da birkaç gün kalırsa o zaman diyebiliriz ki dokuz binler ve on binlere gidecek deriz. Aksel'de ne olur? Düzeltme yapar arkadaşlar. Endeks tekrar desteklerine gelir ama yine de ileride dokuz bin on bine gidecek yani. Sonuçta buradaki kritik yer sekiz bin, hatta sekiz bin beş yüz desek daha doğru olur. Çünkü sekiz bin beş yüze kadar zorlayabilir. Peki e, düzeltmeler nereye kadar olabilir? Diyelim ki sekiz bini kırmadı. Arkadaşlar aşağıdaki destekleri yedi bin, yedi bin iki yüz, yedi bin. yedi binler güzel destek. Yani yedi bin ile sekiz bin bandında endeks şu anda burada düşüş trendinde. Bakın çizmişim ben size. Burada şu anda düşüş trendinde diye düşünüyor olmamız lazım. Ama şu sekiz bin beş yüzlerin üstünde kalırsa, kaldığı zaman kalacak zaten orada bir ara kalacak. O zaman dokuz on binlere gidecek. Ee, bir daha bakmak lazım. Bir sonraki yayında hani tekrar yukarılara atarsa bakmak lazım. Şimdilik performans nasıl? Güzel. Yani yukarıları zorlayacak endeks. Ama dediğim gibi yani endeksle değil de hissenize bakmanız lazım. Yani doğru hisseyi almanız lazım. Ee, endeksin ne dedik? dokuz bini on bini ileri, ileride var. Doğru hisse seçerseniz para kazanırsınız. Yani e, arkadaşlar bakın ben size şu şekilde ifade edeyim. Ee, biz biliyorsunuz bu, bu işi profesyonel yapıyoruz. Yani matematikle yapıyoruz. Duygularımızı karıştırmıyoruz. Ee, ne diyor? Yayın geçerli bit iki bin altı yüz önerilen bitten düşük demiş. altı bin sekiz yüz yapabiliyor muyuz acaba? Onu bir düzeltelim de. Evet biz e, işi matematikle yapıyoruz arkadaşlar. Borsanın bir matematiği var. Bu matematiği çok iyi kullanıyoruz. Şuradan bir değiştirin bakayım olacak mı arkadaşlar? altı bin sekiz yüz. altı bin sekiz yüz kullan diyor. Düşük kullanıyorsun diyor. Potansiyelin var diyor. <laughs> Evet tamam altı bin sekiz yüz yaptık. altı bin sekiz yüz bakın bu şifre olabilir arkadaşlar. altı bin sekiz yüz destek. <laughs> yüz endeksinin yedi bin ve altında altı bin sekiz yüze kayabileceği kadar desteği var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet. Ee, yani yedi binlere destek ama altı bin sekiz yüze kadar fitil yapabilir. Bilginiz olsun, altı bin sekiz yüz buradan aklınızda kalsın. Yani endeks yedi bin ile sekiz bin bandında sekiz binlerin biraz üstünü zorlayabilir. yedi binlerin de biraz altına kayabilir. Bu trend içerisinde şu an için düşüyor ama ileride yükselecek. Yani önümüzdeki belki önümüzdeki hafta da yani bu şekilde dalgalanır. Ondan sonra bir şeyler yoluna girecek.